Hepinize merhabalar arkadaşlar. AtaMan kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle beraber Marvel koleksiyonuma bakacağız. Yalnız altını çizeyim, figür değil, e, Marvel koleksiyon, yani Marvel'la alakalı her şey. Şimdi şurada benim çizgi romanlarım var. Şurada bir tane kart var. Şöyle Avengers kartı. E, kıyafetimden çıkmıştı. Sonra burada Marvel Action'ın, Marmara çizginin çok güzel bir Yenilmezler birinci sayı şeyi var. Çizgi romanı var. Altında ise bu arada bu benim en sevdiğim ikinci çizgi romanım. Zaten dört tane var. Birincisi Thanos Miras. Bunu acayip seviyorum. Size bundan acayip rahatlatıcı bir, bir ay sayfa göstereceğim. Şimdi ben o sayfayı okurken canıma değil, oh canıma değsin dedim. <laughs> Thanos hiç sevmiyorum. Yani karakter olarak ve figür olarak seviyorum da çok kötü bir karakter. Bakın burada öldü yazıyor. Bakın. İlk başta kalbine kılıcı saplıyorlar. Sonra kelle paça yapıyorlar. <laughs> Thanos'un kafası. Evet, bu da en sevdiğim ilk çizgi romanım. Bunda Ghost Rider'ı da içeriyor arkadaşlar. Yani sonra benim en se yani dördüncü en sevdiğim, <laughs> zaten dört tane var. Kaptan Amerika. Bu da başlangıç. Yani Beta Kids'in. Ha bu arada arkadaşlar Thanos Thanos e, şey Marmara çizgiden değil, gerekli şeylerden. Bu arada bu Avengers'ın Thanos çizgi romanı iki bin on dokuz yılında yapıldı. Bu Beta Kids Kaptan Amerika'nın başlangıç çizgi romanı. Bu da iki bin on yedide yapılmıştı. Ee, gene Beta Kids'ten ondan sonra şey var. Spider-Man çizgi romanı var. Gene başlangıç. Bu da iki bin on yedi Beta Kids'ten. Bunu da seviyorum. Bu da benim en sevdiğim üçüncü çizgi romanım. Evet. E, şeyleri geçtik. Hmm, koleksiyon, ay çizgi roman koleksiyonu ve kartı geçtik. Sırada ise en sevdiğim bölüme, yani figür bölümüne geçtik. Şimdi şuradan geçelim. İlk başta şurada kutular var. Şöyle. Ee, nasıl göstereyim? Her yerde figür var. Basmak istemiyorum. Şurada bir tane Hasbro'nun çıkarmış olduğu Black Widow'un bir tane şeyi var. Kutusu. Yırtılan kutulardı ama e, yırtılmaması için bir çözüm buldum. Siz de uygulayabilirsiniz. E, altını kesip o alttan çıkardım ben. Yani bir açma şey gibi. Onun, onun altında ise Five Pack var. Bunda Iron Man, Thanos, Spider-Man, Hulk ve Kaptan Amerika vardı. Onu da kutu açılım kanalda var.
Ee, şimdi kutuları da bir geçersek. Bu arada arkadaşlar gevezelik yapmak gibi olmasın ama e, şuradaki evet şuradaki fotoğraflar Black Widow'un da e, bir dakika. E, şu karttakilerle karttakilerle aynı arkadaşlar. Sadece yönleri değiştirilmiş ve birkaç efekt uygulanmış. İkisini de aynı aynı gün almıştım. Şansıma. Ee, sonra şurada burası X-Men bölümü. Ee, sonra şurada bir tane Mighty Max Wolverine var. Aa, kamera şey oldu. Üzgünüm. İşte bir tane Mighty Max Wolverine. Figürler düştü. Ben o figürleri toplayıp geliyorum.